Hepinize merhaba arkadaşlar. Social Empire, Social Wars oynayacağız bugün sizlerle birlikte. Evet, uzun zamandır beklenen bir seri, en azından kendim için söyleyebilirim. Müziği bile nostaljik diyebilirim arkadaşlar. Bugün Social Wars'ın, yani Social Empires'ın gelişmiş ve silahlı askeri olan versiyonu bu. Bugün sizlerle bunu oynayacağız ve bunun sistemi biraz daha gelişmiş olduğu için bence hani kodlarda füzyonlama, cart olsun falan daha gelişmiş. Bu yüzden bugün sizlerle Social Empires oynayacağız. Social Wars oynayacağız. Çok karıştırıyorum, kusura bakmayın. Elimizden geldiğince bugün sizlerle birlikte yapacağız arkadaşlar. Şu an oyunu öğretme aşamasındayız. O yüzden tam ekran yapamıyorum istesem de. Ork düşmanlarımıza, başka gezegenden gelen orklara karşı savaşıyoruz. Şimdi info burada veriyor. Görevlerimiz var. Yine her zaman gibi. Build'lerimiz de güzel, modern, askeri build'ler. Tamamdır. Burada bizden bir tane seçim yapmamızı istiyor. Buraya hemen bunu koyuyoruz. Aynen, güzel bir şekilde. Tamamdır. Şimdi burada Robotic Center'ımızı bize öğretiyor falan fistan. Bunları biliyorum zaten. Hani ben 10 kere oynadığım için bu oyunu artık hani hileli yaptım bir de. Bir de hilesi oynuyorum. Bu da video için seri ayrı olarak kurduğum. İmparatorluk burada research dediğimde işte parayla hızlandırabilirse hızlandırmayacağım tabii ki. Enayi miyim abi? Değilim. <laughs> Şimdi evet. Bayağı geniş bir seri olacak arkadaşlar. Şimdi burada gördüğünüz gibi bayağı güzel bir görev sahamız var. Şimdi soldier'ları ben buraya yollayayım. Şuraya baskına gitsinler. Bu oyun biraz daha pay to win'in yavaş yavaş evrilmeye başladı bir oyun. General Mike var bir de burada, çok komiğime gitti bu arada nedense. Tamam, şimdi şuradan hemen aynen level'ımızı atladık. Güzel. Abi sen niye saldırmıyorsun? Özürlü müsün? Güzel. Anahtarı aldık. Benim kuzenim de savaşa katılacak diyor. Biz de komple girişiyoruz şimdi buraya. Güzel. Şunları toparlayalım. Şu askerler de desteğe gitsin. Güzel bir şekilde savaşıyoruz. Bunların savaşlarını ben daha çok seviyorum. Social Empires biraz orta falan kalıyor. Social Wars bence daha güzel. Evet, güzel güzel güzel. Modern askerlerimizi de aldık şimdi. Baya güzel bir girişle başladık. Şimdi ben buraları komple temizleteceğim. 4 saatte bir yeni düşmanlar geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi şuraları bir temizletelim şunları. Buraları bir temizlensin hocam. Siz nereye geliyorsunuz abi? Siz şunları kessenize, özürlü müsünüz ya? Daha çok işçiye ihtiyacım var şu an. Maksimum population ulaştığım zaman bu yıldan buradan çekiyoruz. Bunları şöyle güzel level'ımızı atladık arkadaşlar şimdi. Bayağı yapacak çok şeyimiz var bu arada. Şunları hemen inşaat etmeye başlayalım. Abi siz özürlü müsünüz? Şunları kessenize kankalar.
Özel popülasyon çok hızlı tükeniyor bunda. O biraz sinir bozucu tabii. Ben şuraya şunu da yerleştireyim. Hemen şunları da şöyle koyalım. Güzel. Şunları hemen atayım şunların içine. Siz geri. Tamam abi, anladım. Sıkıntı yok. Siz şöyle gelin abi. Okey. Füzyonlama arkadaşlar bu. Bu füzyonlamayla mesela şuradan bir şey çıkarttığım zaman selected diyorum mesela. Şuradan şu asker Dragon Stack çiftleştirme mantığıyla burada genetik füzyonlama yapıyor. Şimdi şunlar da şurayı kessinler. Yapacak çok iş var. Burayı açmak için 2500 altın istiyor. Benim 1900 altınım var. Select diyeyim şuna. Okey desin abi. Tamam abi. Okey okey. 6 tane paramız oldu. Şimdi sen şunu kes. Sen de şunu kes. Sen de şuraya geç. Güzel ilerliyoruz şu an. Aynen, buradakiler artık oraya toplamanın şunları şuraları bir temizlesin bunlar. Bir de şöyle geçeyim. Bu kısmına bir geçelim. Bu kısmında şu çelik şeyini de şuraya atalım. Şuradaki arkadaşı şuraya yönlendir. Şuraya da bir tane depo inşa edelim. Depomuz genişlesin. Hani maksimum olayımız olmasın. Şuraya da bir tane çiftlik gibi bir yer kuralım abi. Bu kısmını tekrar ikileyelim. Güzel. Daha çok işçi çıkartmam lazım. İşçiler orada olurken abi siz worker'ları ne yapayım? Şuralara gidin abi. Bu oyunun şeyi takılmıyor ya, o daha çok hoşuma gidiyor bu arada. Ondan sonra hemen geçebilirim. Good job shoulder. Teşekkürler abi, sağ ol. Şimdi şunlara 450 verelim. Sana da 450 verelim. Siz de şuradaki odunlara gidin hocam. Abi şuradaki şeyin icabına bakın. Sen de git. Girin abi içine, güzel. Tamam. Ne kadar popülasyonumuz var? 42. Tamam, güzel. 5 tane işçi daha çıkartabilirim. Şu an kaynak toplama oynuyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Güzel. Her şeyden çok işçi nüfusu kardeşim. Güzel. For sale demiş. 2500, bizde 2055 altın var. Şimdi bu ilde bir bakalım tekrar. Bakalım başka ne inşaat edebiliyoruz. Şuraya bir tane pazar kurayım. Even Market. Burada aynen bunları sell edebiliyoruz. Gold'a dönüştürüyoruz. Ben şöyle yapayım bence. Sell yapmayalım abi aynen. Şimdilik sell yapmayalım. İşimizi sağlama alalım. Şimdi abi siz şu yolu açın şuradaki işçiler için. İşçileri bunların toplaması lazım bu arada. Worker'lar çok kıymetli arkadaşlar. Çünkü bütün işleri bunlara yaptırıyoruz. Serinin devamı gelir bu arada. Şu oil'ları da toplasınlar abi. Buradan yine açamıyoruz değil mi? 2055 altınızda çok sinir bozucu. Abi siz birazcık daha çalışın. Güzel. Şimdi çok kaynağa ihtiyacım olduğu için bütün her yeri böyle dağıtıyorum bunları buraya böyle. Kaynakları toparlasınlar. Gelsinler. Sen de git şöyle. Siz de şuradaki stilleri toparlayın. Güzel abi. Hem üretelim hem çevredeki kaynaklarımızı alalım. Şimdi bu yıl kısmında 2105 altınımız var. Yeni bir yer acil lazım diyebilirim bu arada. Şuraya bir ev daha koyayım. Güzel. Tamam şimdi. Bana acil altın lazım. Bu yüzden operasyona gideceğim ama füzyonlama bitmedi. Füzyonlamayı hızlandıracağım arkadaşlar mecburiyetten. Bir gün abi 39 para ne ya? Keşke füzyonlama yapmasaydım. Neyse. O zaman ordu kuracağız mecbur. Akademide daha çok asker yetiştirelim şimdi şuradan şuradan. Bu yıl kısmına bir gireceğim ben şimdi. Bu yıl kısmının atak kısmında aynen daha iyi. Şunlardan da üretelim. Güzel. Bana lazım bunlardan zaten. Tamam abi çok iyi. Bunlar fabrikada çalışsınlar. Bakalım şimdi bir de bir deniz subayı tarzı bir şey var. Tabii bunu inşaat edemiyoruz. Bize altın lazım. Ha, altın gitti mi lan? Ha bunları üretmek. Okey okey. İlk quest'imizi yapalım şimdi. İlk quest'imizde bir tane komando botumuz var. Aynen. Bu biraz sıkıntı çünkü sadece full askerimiz var arkadaşlar. Biraz zorlanacağız gibi duruyor. General Mike önden sana yollatayım. Araçlarımız, ya araç desteğimiz de güzel var. Lan tanklarımız gitmiş. İçine edeyim böyle işin kardeş. Hadi abi. Eğer yenilirsek göt olacağım yani şu an. Ben öyle söylemek istiyorum sizlere şu an.
Ama boşver, fazla askeri gücümüz var. Arkadaşlar girin amına koyayım hadi. Bütün askerleri sokalım şuraya. Arkada siz ne yapıyorsunuz acaba? Abicim kulelere kulelere. Güzel, çok iyi. Yendik mi? Kaçıyor pezevenk. Tamam. Bütün orkları yok edelim abi şimdi, güzel. Yiyorsun Troll 1540 dedik. Buraya bunu koyduk abi. Level'ımız 8 oldu. Güzel. Atom Fusion'ı tebrik et demiş. Atom Fusion bu mu abi? Atom Fusion bu değildi. Bu galiba. Yok, bu da değil. Atom Fusion dediği şey bu abi olması lazım. Bunu check up yap dedi de 39 para istiyor anasını satayım. Yuh. Abi şimdi 2800'e şöyle yeni bir yer açalım abi. Şurası çok tatlı duruyor, güzel. Şuradaki tankı da paylaşalım, güzel. Şimdi build kısmından bize buradan ne lazım? Bir şeyler üretmemiz gerekiyor arkadaşlar. Üretim kısmında da şuradaki arkadaşları koyacağım. Askeri alan içinse şurada yan binadaki bir şeyi tercih edeceğim. Tercih etmeden önce şu askerleri şuraya dağıtmak istiyorum. Worker'ları yine platin toplamaya, steel yani çelik toplamaya götüreceğim. Evet, düşman sıkıntısı çekiyoruz şu anda. Düşmanlarımız var yani. Şuradaki arkadaşlar ve şu taburu ben bir şuraya yollayayım. Bunlar kapışsınlar burada güzelce. Bazukalı arkadaşları da biz şuraya yollayalım. Dayı, işçiler bize lazım. İşçilerin ölmemesi için, güvenlik için. Bunların komple bunları temizlemesi lazım. Çünkü odun kaynaklarımız çok fazlasıyla var şu anda burada. Abi sizin machine gun'lar, siz de saldırın gidip moruk. İyi bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Evet, fena değil. Kaybımız var. Ama sıkıntı yok. Devletimizin kaybı olursa olsun sıkıntı yok. Siz bir gidin abi şuraya. Tamam, bu workerlar buradaki odunları halletsin hemen hızlıca. Tamam, bu workerlar buradaki odunları halleder. Bu machine'ları da şuraya yollayalım abi. Bu orkları bunlar halletsin. Şu koleksiyon olaylarını toplayayım. Bunlardan bana lazım çünkü bir şeyler veriyordu. Hatırlamıyorum tam animal collection'dan ne verdiğini. Siloslara bakalım. Silosları da inşa etmiştik. Burada ne istiyor? Bunu bilmiyorum. The building profit with your superior enemies. Okey, hava desteği veriyor bu, tamam. Tamam, güzel. Bölgeyi emniyete aldıysanız abi. Şimdi workerlar bize odun lazım abi. Siz odunları halledin hemen, güzel. Benim etraftaki işçilerim nerede ya?
Abicim, odun lazım. Bunlar güvenliği sağladıysa bu workerlar da şuradaki odunları halletsin. Dur abi. Sizi de şöyle bir alayım ben. Güzel. Siz de hızlıca şöyle bir gidin abi. Gerçi sizin de oraya gitmenize gerek yok ama önce şuradaki odunları bitirsek diyeceğim. Çok odun var çünkü kesecek ağaçlar bayağı fazla. Benim daha çok mu işçiye ihtiyacım var ya? Building stand house stand 4 tane ev. XP'lerimiz güzelce geliyor. Hocam siz de bir şöyle geçseniz çok güzel olur bence, aynen. Dur abi ama ikinizi şuraya yolladım. Abi siz şöyle. Tamam, bunlar odunlarımı topladılar. Şimdi bütün worker'lar şu oil'ları da sömürün. Dibine kadar bütün dünya istiyorum kardeşim. Yine o worker yetiştireceğim. Bunların içine atacağım bu sefer. Şimdi building kısmına bakalım. Fields Farms'lar varmış. Şunlar neymiş? Bunları şey bu satma olayıydı. Şunu şuraya inşaat edelim abi hemen. Bu ne işe yarıyor? Get Aliens diyor. Abi bu çok... Ha, okey. De bunları ben alamam ki abi. Bunlar için şey lazım. Arkadaş lazım. Yani bizde yok ya abi. Facebook değil ki bu yani. Of ulan be kardeş. Efkarlananlar bensin abi. Tamam, şimdi şunları toparlayalım. Siz abi şöyle gidin. Sen de şöyle git. Level atlamak lazım. 49 XP daha gerekiyor şu an. Ya aslında şunları bir toparlayın. Güzel. Daily bonusumuzu aldık mı biz? Almışız. 100 gold'umuzu aldık. 125 gold'um kalmış hocam. Şimdi building kısmına geçelim. Şöyle bir bakayım abi. Bundan var zaten. Hastanemiz var. 9 level'da açılıyor. Dekorasyona gerek yok. Defansa bir bakalım.
Duvarlar olmazsa olmaz abi. Güzel açıldı. Tamam, şimdi şuralara bir kuleler de yerleştirdim şu gerisine. Bunları açtım. Buildings'ten tekrar geldim. Şuraları şöyle savunma yerleri yerleştirelim. Şuradan 2-3 tane asker yapalım. Tamam. 52-58 olmuş. Çelikle şunları yerleştireyim bir de. 250 çelik istiyormuş bunları. Biz şöyle hemen. Bunlar altın mı istiyor, odun mu istiyor? Benim odunum 3995 tane var. Bakalım kaynak varsa sömürecek hocam. Şu goldların daha yenilenmesine 5 dakika falan var. Şu animal'ları da hiçbir işe yaramıyor. Bunları da toplayalım. Şu stillere gidin abi siz. Bütün kaynakları kullanmışız bu arada arkadaşlar. Şu an çok mutluyum. Bütün kaynaklar sömürüldü. Okey abi, hiç sıkıntı yok. Bunların tekrar spam olmasını bekleyeceğiz. Şimdi building kısmına girelim ve arkadaşlar. 250 çelik istiyor. Bu 375 çelik istiyor. Bende 450 tane var ama sorun yok. Ben yine çeliği şuraya yerleştireyim. Şuralara bir basayım. Buraya da bastım. Güzel abi. Şimdi house'lar rastgele koydum. Şimdi şu worker'ların bazılarını şuraya koy abi. Aynen. İki worker giriyordu buraya. Güzel. Başka bir şey varsa worker'ları sokabileceğim ama onları sokmak için şu an yer arıyorum. Hani imkan yaratalım da çalışsınlar kardeşim. Hiç kimse boş durmasın. Flowers, trees. Bunlar tamamıyla dekorasyon. Atak kısmında itfaiyeciler var. Herhalde bunlar ha bize saldıran şeyler oluyordu. Ha, bir dakika, ben niye build edemiyorum bunu? Altın istiyor. Bizde de altın yok. Mecbur savaşacağız hocam. Şimdi kanka biz buraya girişeceğiz. Bunlar bizim evimizi beller. Biz buraya giremeden ölürüz. O yüzden önce ne yapıyoruz? Şuradaki arkadaşları bir hallediyoruz hemen. Speedrun yapıyor Tahsin, değil mi? Destek olarak da bazukalıları yollayacağım yanlarında. Hatta abi bayağı siz gidin. Askerlerimiz bence çok az hala. Ordu mordu yok ki kanka, bu ne, gözünü seveyim ya. Mike komutan kafayı yiyor şu an. Şunları toparlayalım, güzel. Girin abi. Ben daha çok asker yetiştirmem lazım ya.
Abi bu ne, kafayı yersin. Oğlum çok saçma. Tamamdır, bunları hallettik. Abi sen ölür müsün artık? Gözünü seveyim. Tamam, güzel. Elit askerler çok elit çünkü, o yüzden sıkıntı moruk. Askerleri temizleyin ya. Onları boş verin. Onlar çok önemli. Bakayım, geride kalan bir elit askerimiz var. Sen iyisin asker. Git şöyle şunları da toparla. Güzel. Şunlar da gitsin şöyle. Tamam abi, çok iyi şu an. Abi tamam, şu anda bir şey kalmadı ki daha yapacak. Yani şunları bir halledeyim hemen. Şimdi burada ork merkezini yok etmeleri lazım ki görevi mission'ı fullleyelim abi. Abi ordu gitmiş ya. Ordu yok ki bizde. Ordu gitmiş moruk ya. Next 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 next. Güzel, tamam. Evet, 2 2K altın verdi. 600 tane. Çok iyi abi. Atom Fusion <laughs> Shack diyorsun da kanka param yok. Lan işçilerim hayır. Lan bütün işçilerimi öldürdüm. Askerlerim, işçilerim yok kanka, çıldıracağım. İşçilerimin hepsi öldü abi. Rap. Şunları hocam, odunlar odunlar, çabuk odunlar. 3900'de bu build'e bakalım bir hocam. Şimdi buildings'te hemen atak kısmından bize daha çok ordu için bir şeyler lazım hocam ya. Bunları yapamıyoruz. Bunlar para istiyor yani. 18 hocam. Abi kaynak yok ya. Bütün birlikleri geri çekeceğim. Bütün askerleri kaybettik çünkü. Bütün birlikleri geri çekmek lazım. Çok zor. Robot da füzyonda olmasa aslında.
Gelin abi, ben size hepinizi geri çekeyim. Bütün işçileri toplayayım. Ölüyorlar, sonra başıma kalıyorlar. Neyse. 300 odunumuz yeterli kadar var aslında. Şu anda bu el kısmına girdiğim zaman tabii bayağı bir tık sıkıntı yaşayacağım. Askerim yok abi. Ne yapacağız bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ilk bölümden bu kadardı. Bu zamanla gelişiriz herhalde. Şu askerleri de şuradan ben üste toplayayım çünkü sıkıntı yaratacaklar. Askerlerimiz çok üst. Bu yüzden ne yapacağız abi? Hepsini ben bir toplayayım bir araya. Bir daha işçiler ölüyor, ebesinkini görüyor çünkü. 5K mı istiyorsun abi? Abi 113'e sell diyor, buy, tamam. Çelik alalım. Çeliğim yok ki kanka. Şimdi ideali kullanalım. Şimdi normal 2-2 yapalım. Ne? Altın yok değil mi? Allah kahretsin. Neyse. Savunmaya para harcayacağım o. Savunma sanayi kardeşim. Neredesin? Defansta bu var, bu var, bu var. Bu duvarlar çok bir işe yaramaz da. Neyse, turret'lara bir bakalım. 125 çelik istiyor bunlar yani. Bana şu duvarlardan tekrar lazım. Evet. Güzel bir şekilde hallettik. Şimdi open diyelim buraya. Burası için tabii 5 saat istiyor. Zamanla geçeceğiz şimdi. Bir saniye. Yapmam gereken şey bir tanesi de çelikti. Çeliği savunmaya harcadım. Dekorasyonda yine hiçbir şey yok abi. Buildings'te inşa edebileceğim bir şeyler olsun en azından. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Bu yüz çeliğe şunu kuracak yerim yok. Aynen abi. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, videomuzun biraz sonuna gelelim. Daha çok istiyorsanız tabii Social Wars'ın ilk bölümüydü bu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın ve bye bye.